Merhaba arkadaşlar, ben Evren Akyüz ve bugün sizinle çok beklediğiniz çelik kasayı açmaya gidiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, geçtiğimiz bölümlerde bir iki tane çelik kasa bulmuştuk. Bir tanesi var ki içi altınlar ve paralarla dolu, bir türlü açamamıştık. Bugün arabanın bagajını komple aletlerle doldurdum. Bütün kesici, kırıcı aletlerin hepsini aldım. Yanıma Emre ile Mustafa'yı aldım. Oraya gideceğiz. O kasayı ne pahasına olursa olsun açacağız.
Amin.
Ve size içinde ne var hepsini bir bir göstereceğiz. Şimdi arabaya bineceğiz. Buraları çekmeyeceğim arkadaşlar. Evin önüne girerken de çekmeyeceğim. Evin tam yakınlarına geldiğimizde videoyu başlatacağım. Oradan sonrasını birlikte gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Gelin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Mustafa yanımızda, kasa uzmanı. Aletler burada. İçinde hepsi. Şimdi eve giriyoruz arkadaşlar. Oraya girerken çekemedim. Çok ışık olmasın diye. Ev böyle bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi bir ışık tutayım. Şöyle. Şimdi giriyoruz. Arkamızdan kapıları kapatacağız. Ses çıkmasın diye ve işe koyulacağız. Gelin. Siz girin, ben en son bunu kapatacağım.
Gel.
Emre.
Ha?
Ben bunu nasıl yaparım?
Dur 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 dur.
Dur buldum bu.
Tamam. Çivi falan var, dikkat et.
Bismillah. Tamam. Burada şimdi kapattık. Burayı da kapatacağım kanka. Sen gir. Arkadaşlar şimdi size şunu anlatmam lazım. Kasa gördüğünüz gibi burada. Geçen videoda herkes açın açın demişti. Bunu açmayı denemişler ama kimse kesmeyi denememiş. Biz şimdi bunu kesmeyi deneyeceğiz. Hilti var. Bütün aletlerle deneyeceğiz. Adamın kaç para kazandığını zaten biliyordunuz diğer videolarda.
1 milyon euro kazanmış lan senede. Baksana, Umsätze Inland 740 bin Euro moruk. D-Mark, D-Mark. Baksana, Gesamtleistung 924.000 im Januar, bro. İkinci ayda
740 bin.
Almanya'da 740 bin euro kazanmış. Almanya dışı 21.
Yıllık 1 milyon mark, 2 milyon mark vesaire kazanıyordu. Çok zengin bir adam. Onun kasası içinde çok değerli eşyalar var. Şimdi bunu açacağız.
Bak hep denemişler şu. Arka tarafı denemiş.
Orayı pimi çıkarmışlar, burayı çıkarmamışlar. Şöyle arkadaşlar vurmuşlar. Bir de bu kasanın arka tarafını da kırmışlar, duvarı. Buradan kırmışlar kasayı açmak için. Bak o kasa.
Aynen lan.
Görüyor musun?
Duvarı kırmışlar lan. Kasa baksana buradan.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kasada var ya %100 bir şey. Yine de açamamışlar. Şimdi şöyle yapacağız kanka. Ben şurayı da kapatacağım çok ses çıkmasın diye. Şurayı da kapatayım.
Alttakini açmam lazım Musti. İnşallah keser.
Ya bro, üstünü tut. Vallahi. <laughs> Ay, ay, birisi bile meslek yaptı ama adamın uzman
Kendini kesecek ama. Kendini doğuracak.
Oğlum bu amına kodum bir şey niye çıkmıyor lan?
olması lazım. Ver lan ver.
Ha şuraya baştan açacak işte ya.
Ver ver ver.
Yanlış tarafa bas.
İlk kullanmadım mı ama
Bruder, ich weiß nicht, ob das fest ist oder nicht.
ver bir ver bir ver. Vallahi ver.
Kanka.
Bu da çok ses yapıyor lan.
Ya oğlum biraz ses çıksın ya. Gelmişler bu adamlar, bunu göze almış.
Bir dakika, deliği nerede bakacak?
Musti ilk ya burayı nasıl deldin ya? Yani şu üstten ne ama ne bileyim.
Deleceksin yani bir delikle nasıl açacak adam.
Bak bro, sana diyeyim mi? Bak en iyisi bak ortadan bir yerden del de belki içine bakabiliriz lan. Ver. İçinde bir şey var mı yok mu?
Doğru diyor ama bak buradan delersen tam ortadaki demire denk gelebilirsin. Buralardan delmen lazım.
Aynen.
Şuralardan bir yerden delmeye çalış.
Bak buraya.
Sen şuradan del kanka.
Çok ses yapmıyor mu?
Yo. Oha bu kadar ses çıkacak, delirmeyin. Biz normal konuşurken de çıkıyor bu kadar ses.
Oo bro. Bir delik atana kadar ama.
Ya böyle ekibine
Oğlum dışarı git de bak ya, o çok ses çıkıyor lan.
bir şey diyeceğim. Cidden şimdi dışarı gidiyorum. Kapıları açacağım ikisini de. Bakacağım. Ama size nasıl ulaşacağım?
Benim gir içeri girsin.
Gire içeri gireceksin.
Ama o zaman ispirali de çalıştırın. Duyayım ikisini de.
Tamam dur.
Ben
Ben bunun aküsünü takayım da.
bir çıkayım.
Ya aşağısı bak ya.
Kanka ses yapıyoruz.
Ürküsünü ver.
Dur dur ses yap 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 yap.
Soll ich das machen?
Yap.
Ich weiß nicht, Bruder, ich weiß nicht.
Ne geht nicht? Dönmüyor, dönmüyor. Dönmüyor.
İspiral hiç duyulmuyor.
Bunu bundan yaptım. Bundan yaptım. Bu dönmüyor ama.
Moruk öteki yine pırrrr yapıyor ya, o biraz duyuluyor da ispirali hiç duymadım vallahi.
Sen bunu nasıl taktın lan?
Bunu ben takmadım ki sen taktın.
Ben takmadım ki lan bunu ama.
Musti sen taktın.
Ben mi taktım?
Senin hayatın yalan, bu musun lan sen?
Girdim. Tamam dur bir bak bir. Nasıl böyle? Böyle normal mi? Dur deneyelim.
Kesiyor lan. Vallahi hiç ses çıkmıyor. Musti git bak istiyorsan. Git sen dışarıda dur.
Tamam ben bir bakıp geleyim.
Ama komple dışarı çık. Tahtayı falan aç, sonra kapat yine. Yap.
Gel lan.
Nasıl? Musti. Gelmiyor oğlum. Ben de gel.
Tamam gel gel.
Gel gel. İspiralinki minnacık duyuluyor, öteki çok duyuluyor ama tırrrr yapıyor ya. Bir yankı sesi var ama ispiralde çok az var. Musti kapıyı kapat yine kanka.
Vallahi mı az ses geliyor lan?
Abi hiç ses gelmiyor.
Oğlum vallahi çok az geliyor lan.
Hiç ses gelmiyor.
Çok minnacık duyuluyor.
Ya ben kapının önünde duruyorum zor geliyor ses. Yani ta aşağıda ses gelmez mi?
Oğlum bir de evler uzak, bir de bunu da kapatacağız şimdi açık. Bu da çok etki yapar kanka. Tutar yani sesi. Ne oluyor lan?
Niye atıyor lan?
Dur lan dur dur dur. Bence böyle devam kesersek çok ses yapıyor. Biz çünkü sırf demin değdirdik. Şimdi bayağı ses yapıyoruz.
Ya tamam da demin siz yaptığınızda ben hiç ses duymadım dışarıda. Ama neyse biraz fazla yapalım o zaman.
Elleme elleme, sıcaktır.
Oğlum Emre gel yakından göster. Bak yandan gözükünce ne kadar derin kestiği gözüküyor. Buradan bakınca parlıyor da. Şöyle
El feneri bir çek. El fenerini bir çek.
Şöyle arkadaşlar.
Dur şöyle biri bir alayım.
Gördüğünüz gibi. Emre istersen hep birde kalsın ya. Biraz bunu... Aga eline su dökeyim mi senin? Su var şurada.
Yok ya, şu yukarıdan tutunca elime gelmiyor.
Musti nasıl yapalım sence? İlk böyle çizip böyle mi yapalım? O da...
Bir ilk bir delik yapın da bir bakalım bir. İlk bir çizik atın.
Önce bir tam içeri gireyim de ona göre.
Tamam. Ama beton çıkabilir birazdan, ondan diyorum.
Nasıl beton çıkabilir?
Bunun altı arkasında beton olabilir.
Ya.
Sen bir kes bakalım. Çıkarsa zaten anlarız.
Ja, da hat schon recht. Doğru.
Warum soll da Beton rauskommen?
Stahltür oluyor.
Ja.
Ondan sonra arkasında şey oluyor. Beton oluyor meistens.
Muss ich auch noch aufsägen.
Size reinbohren dann.
Oğlum bayağı açtın lan.
Dışarı çok ses geliyor mu onu düşünüyorum da. Daha
Bence çok geliyor.
Ben de onu düşünüyorum.
Bence çok geliyor.
İstersen bir kamerayı bırak. Hani kamera zaten çeker. Hani böyle belirli bir yere bırakırsın zaten çeker.
Dur lan biz ikimiz çıktı bak. Bir de sen baksana ses geliyor mu diye.
Ha.
Ama şimdiki aynı gibi ya.
Ama bayağı tuttun.
Şu kapıyı da arkama kapatın.
Kapatayım mı?
Ben böyle bir 5 dakika falan dışarıda böyle bekleyeyim.
Ama çık yani dışarı iyice.
Tamam, çıkacağım.
Dur bekle ben sana bağıracağım.
Ama ben bekliyorum burada.
Musti bekle, dinlen kanka 2 dakika. Tamam Musti. Şöyle. Ne kadar derin indiğine bakacağım da. Aa, şu kadar inmişsin kanka. Şu kadar inmişiz arkadaşlar derine.
Bir kapının yanında tut bir. Hani aynı derinliği ne kadar daha lazım olur onu düşüneceğim.
Ha.
Ne diyorsunuz? Arkadaşlar Emre demin kapının önüne çıktı. Bugün pazar günü olduğu için Almanya'da pazar günleri çok sessiz olman lazım ve şu an saat 11'i geçtiği için biz bu sesi yaptığımız için ses caddeye gidiyormuş. Yani polis çağırma ihtimalleri çok yüksek ve polis gelirse bizi burada bildiğin hırsızlıkla yargılayabilir. Yaptığımız bir şey hırsızlık değil. Sadece araştırma YouTube içeriği için. Ama kesinlikle hırsızlıkla yargılayabilir. Buranın polisi biraz bir de pis, yani uğraştığım pis uğraşır. O yüzden arkadaşlar kasayı açmaya devam etmeyeceğiz. Çünkü dediğim gibi çok fazla ses çıkıyor. İlerleyen tarihlerde hava böyle saat 5-6 gibi daha kararmadan geleceğiz. Aynı ekip, aynı malzemelerle. O zaman açacağız. O zaman daha mantıklı olur kasayı açmak. Öyle düşündük. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar madem buraya geldik size bir kıyak daha yapayım. Şu arkada şarap mahzeni vardı. Geçen geldiğimiz videolarda o perili köşk bir de çelik kasa videosunda o şarap mahzenini göstermemiştim size. Oradaki şarap mahzenine girelim. Oradaki şarapları size göstereyim. Arkada yıllanmış şaraplar var. Hep birlikte şaraplara bakalım. Gelin arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada buraya geldiğimiz iyi oldu. İspiralin kestiğini de öğrendik. Gördüğünüz gibi şöyle bir derinlik kestik. Değil mi Mustafa?
Ver ben çıkartayım.
Gerçekten çok iyi kesiyor. Bir de yani doğru tuttuğun zaman eline gelmiyor. İlk başta çok elime geldi de.
Aynen. En iyisi kafamızda soru işareti kalmadı kanka.
Aynen.
Yani gündüz geldiğimiz zaman artık buraya gelip bu kasayı açacağız kesinlikle. Deminki gibiydi ya. Koydun ya. Arkadaşlar Mustafa ekibin kasa uzmanı. Hırsızlar ordusunda sarışın lavuk var ya, o Mustafa.
Das haben wir in der Hand mitgenommen. Bunu da oraya koyayım.
Burada bu yukarıdaydı lan belki bu.
Ja, tamam.
Dediğim gibi arkadaşlar size bir kıyak geçiyorum. Şimdi size 50 yıllık, 100 yıllık şarapları göstereceğim. Arka tarafta mahzen var. Oraya gidiyoruz. Şuradan başlayayım ilk önce arkadaşlar. Bu video uzunluğunu zaten atmıştık YouTube'a. Bunlar şarap şişeleri eski. Bir de şu tabloyu göstereceğim arkadaşlar. Bu tabloya çok yorum gelmiş şurada. Bu Jesus, yani Hazreti İsa'nın tablosu. Ben bunu ChatGPT'ye sorduğumda arkasına attım. Bu çok değerli bir tablo dedi. Arkasındaki yazıları ben okuyamadım ama o okudu. Dedi ki önemli birine ait olabilir, imzası var dedi. Ve şurada 1914 yazıyor, gözüküyor mu?
Nerede bu?
Bak şurada 1914 yazıyor.
En yukarıda.
1914'ten kalma bir tablo. Bunu da yerine bırakıyorum. Şaraplar şurada kanka. Ha, şunu da göstereyim bak bak. Arkadaşlar bu çok eski bir ev ve o dönemde böyle bir şey var adamın evinde. Düşünün siz, adam ne kadar varlıklı bir adam yani. Şöyle bir alet o dönemlerde 2003'te 2002'de büyük iş değil mi kanka?
Bence büyük iş. Tam ne olduğunu tam bilmiyorum ama.
Ama oyun şeyi değil mi?
Herhalde oyun şeyi.
Biz burada geçen tabanca bulduk lan. Gerçek zannettik, oyuncakmış. Bir sürü.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şuradan başlıyorum şimdi. Şöyle elimizde bir şarap var. Gördüğünüz gibi kamera gösteriyor mu? Bak içinde var.
Gösteriyor.
Heh, full. Bu bir şarap. Şampanya değil arkadaşlar. Şampanyalar da var. Bunun kaç yıllık olduğunu bulamamıştım ben. Ama bayağı eski bir şarap. Bunu buraya koyacağım. Daha fazla varmış ama hepsini evi yağmalarken çalmışlar arkadaşlar. Bunlar burada kalanlar. Şöyle bir el yapımı rum var. Bu boş. Şöyle bir tane daha şarap. Şarap mı bu kanka?
Yani herhalde şarap.
Yani şöyle bir tane daha şarap var arkadaşlar. Bu da full. İspanya şarabı. Bir tanesinde tarih yazıyor lan. Geçen gördüm ama. Neydi o da? Heh, şöyle bir şarap arkadaşlar. 1973'ten kalma. Bu şarapların hepsi 1950 ve 70'li yıllardan kalma. Şöyle bir Martin Rose var. Bu da şarap arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi. Bu da şarap herhalde ha. Rose şarap oluyor genelde. Şöyle bir el yapımı arkadaşlar. Apple yazıyor üstünde. Bu sirke de olabilir, şarap da olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu.
İçinde küflenmiş elma var lan.
Aha.
Bence sirke var ya.
Kanka şuraya çek istersen. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi adamın şeyleri var. Vişneler işte kavanoza koymuş yani kışlık ürünleri. Mantar, zeytin, vişne vesaire. Birazdan belki açıp yeriz içinden. Şöyle bir tane daha vişne var. Kirşe yazıyor. Şu şarabı diyordum ben kanka. En eskisi bu herhalde. 1943 olması lazım. Nerede yazıyordu ya? Yazılar da çok fazla gözükmüyor arkadaşlar. Ama şöyle ne kadar eski olduğunu görebilirsiniz. Ve dolu. Dolu olduğu gözüküyor mu? Şöyle sileyim.
Pek gözüküyor, dur bir.
Bir dakika kanka. Şöyle arkadaşlar görebilirsiniz.
Evet, gözüküyor.
Yani içi dolu. Hepsi yıllanmış arkadaşlar. Bunlar yani dünya para eder ama biz böyle şeyleri almıyoruz. Sadece çekiyoruz. Şöyle bir viski mi şampanya mı? 1969 üstünde yazıyor gördüğünüz gibi. Okey. 1972'den kalma bir zeytin. Gördüğünüz gibi 1972 yılından kalma. Bakacağız. Açabilirsek. Getir. Şuraya bırak. Ben vurursun abi. O ne lan?
Dikkat et, dikkat et de diyecektim yani cam ağzına atma da.
Hepsine cam girdi ama.
O kadar pis mi kokuyor lan?
Hepsini tükürdüm lan.
Bu arada bu zeytin değil arkadaşlar. Ama cam girdi hep. Neyse bir tane yiyeceğim artık. Kim elini keseceğim ya. Çok kötü kestik ya.
Bak böyle üstünde cam var mı?
Oğlum bu ne lan?
Bir dakika, içinde cam var bro.
İçinde cam var onun.
<laughs>
Bana azıcık kopar da çiğne biraz.
Kanka şunun içini yiyeyim ben, cam var ya. Çok iyi lan. Vallahi Kur'an çarpsın. Aa hiçbir şey yok. Bak yemin ederim bir dil atsana lan. Musti vallahi şurada içine doğru bir dil atsana. <laughs>
Gerçekten kötü değil tadı ya.
Oğlum hiçbir şey yok ki. Al. Geçen sakızda yanılmadım. Bir dil at.
Ya gel Allah'ın.
Ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 1972'den kalma bu kiraz mı zeytin mi ne lan bu?
Zeytin yazıyor üstünde.
Zeytin değil bence ya. Çok, yani
Zeytin değil kanka.
Dur lan.
çok tatlı çünkü tadı.
Bir şey de yazmıyor. Sırf 1972 yazıyor.
Neyse arkadaşlar 1972'den kalma bir tane turşu gibi bir şeyi yedik işte. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Çikolata var lan.
Emre bu ne lan? Full.
Zeytinyağı.
Ha, bunu var ya net içerim zeytinyağını.
Zeytinyağı aynen.
Tut.
Adam ya. Adam
Zeytinyağı bozulmaz oğlum.
Adam <laughs> karnı acıkmış.
kafa gidik lan.
Oğlum hiç açılmamış lan.
Oğlum.
Eve götür bro.
Eve götürsene.
Bir de liste bro, liste.
Bir dakika moruk, bir dakika. <laughs> Oğlum bu ayçiçek yağı bu arada da tarihine bakacağım. Oğlum bu hiç açılmamış oğlum. Oha!
95'te.
<laughs> 95. Ben daha doğmadan 3 sene önce.
Yani bozulmuş 3 sene önce. Kim bilir kaç seneden kalma.
Tadına bakacağız arkadaşlar. Bakalım.
Bu adam psikopat olmuş vallahi.
Bu ne bet lan? Kur'an çarpsın sanki motor yağı yedim ama. Arkadaşlar biralar var. Bakayım. Aa açılmamış var lan bir tane herhalde. O da yok. Arkadaşlar. Emre şurada ne var lan? Tam bir göstersene ya. Yiyecek bir şey var mı?
Dur üstüne basıyorum.
Güzel.
Burada bu şey. Pflaume Türkçesi ne oluyor lan?
Güzel.
Erik, erik.
Erik.
Erik var.
Deminki de erikti zaten.
Şeftali var.
Emre deminki de erikti bu arada ha. Haberiniz olsun.
Bu erik değil lan.
Ya doğru lan, doğru. Erik lan, erik, erik.
Erikti. Erik.
Evet erik erik.
Bu da erik, doğru diyor, bu da erik.
Emre feneri tutsana abi.
Dur bir lan şu kokunu alayım mı?
Musti bunu okuturuz lan. Valla.
Oha lan iyi kokuyor lan.
Oğlum iyi kokuyor diyor mu?
Senin kafan cam olmuş. Gel bir.
Tamam düştü.
Arkadaşlar şu 1943'ten kalma şarabı, yani aslında açıp kafaya dikesim var. Ama biliyorsunuz alkol içmiyorum. O yüzden bunu yapmayacağım. Her şeyi deniyorum ama gördünüz yani. Ama bunu da yani açıp içsem güzel olabilir. Aslında bunun iyidir lan bunun tadı. Ağzı dudağımda yağ var mı lan?
Var.
Var.
Ama dur yıkayacağım elimi yüzümü. Ne oldu lan?
Edeceğim mi geliyor lan?
Herhalde.
Arkadaşlar şurada bir tane eski bir piyano var. Onu da göstereceğiz size, gelin. Bunlar ne? Bunu yersek yemin ederim sabaha çıkamayız. Oğlum tiner var lan ama. Aa, bu ne lan? Tartı. Arkadaşlar şöyle eski bir saat var gördüğünüz gibi. Kaç yıllık belli değil. Çelik jant. Gördüğünüz gibi buraya koyuyordunuz saati. Asıyordunuz bunu. İçinden kuşmuş çıkıp saati söylüyordu.
Bu ne lan?
Ne?
Onu bilmiyor mu lan bunlar? Böyle çocuk dizisi valla.
Birisi yapıştırmış.
Ya birisi yapıştırdığı belli de ama çocuk dizisi.
Yapıştırmış.
Ya burayı da bilmiyorum lan.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi eski bir piyano var. Artık yani ahı gitmiş vahı kalmış. Bir önceki videoda Perili Köşk ve Çelik Kasa videosunda yukarıdaki yeni piyanoyu göstermiştik. Kanalımdan ulaşabilirsiniz o videoya. Şöyle eski raketler var. Şöyle sık sık aletleri var fitness. Bunlar hep 1970'lerden 80'lerden kalma. Çok eski. Bayağı zor satılıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kasayı açmayı denedik ki uğraşsak açardık o kasayı. Mustafa ile Emre açardı o kasayı. Ama dediğim gibi çok ses çıktığı için bıraktık. Ama bir dahaki bölümde o kasayı açacağız kesinlikle. O yüzden takipte kalın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ufak tefek size şarapları gösterdim. Eski meyveleri falan gösterdim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İleriki bölümde inşallah kasayı açarız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.